Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saklambaç oyunu oynuyoruz. Yanımda Ateş var.
Merhaba arkadaşlar.
Bir dakika, ekranı açayım. Yanımda Ateş var. Gene sizlerle birlikte.
Roblox'tayız.
Evet.
Ben benim aklımda kimse yok yani.
Arkadaşlar, bugün saklambaç oynayacağız. Ebe'yi bekleyeceğiz ama siz beklemeyeceksiniz. Videoyu ben kesip yani duraklatıp saklambaç, yani ebenin süresi bittikten sonra geri açacağım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, geri başladık. Şimdi seçiliyor. Arkadaşlar, arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet.
Arkadaşlar benim kanalımın adı ADTE.
Evet. Ateş'in kanalı da ADTE Ateş.
Bir
Onun da kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz.
Umarım ikinizden biri olmaz.
Evet. Oh, iyi.
Evet, bizi.
Arkadaşlar, bu arada ben her tarafı biliyorum.
Bir de haritada var. Haritada var ama.
Ben her tarafı biliyorum. Bunu munup. Tamamdır.
Bakın.
Bak gel, aşağıda mısın? Tamam gel. Bak şimdi bir kapının arkası var şuradaki. Bir de bak burası var. Hiçbir şey yok değil mi? Hiçbir şey yok değil mi? Bak şimdi.
Yok, şeye girebiliyoruz ki oradaki.
Ama bir şeye girelim, yatağa gel.
Tamam hadi, çok zaman yok.
Tamam gir. Abi 100 kişi buraya giriyor.
Hı?
100 kişi oraya giriyor. Gel sen, merdivenden çıkıyor mu? Merdivenden çıktım, yatağa gidiyorum.
Onun nasıl, hangi merdiven?
Var ya merdiven yatağa çıkmak için.
Ya düşüyorum ben ikide bir.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Tamam dur, geliyorum. Yavaşça. Ne saklayacağız?
Bu arada ebe nerede ona bir bakayım. Ebe yerinde.
Saklanacağız.
Ebe yerinde, iyi iyi. Ebe yerinde. Bak gel şuraya Ateş. Ha, tamam gel. Ateş oraya değil. Geri spawn ol. Ha tamam gel. Hala oynamıyor ebe, gel.
Bu arada 3 tur oynayacağız değil mi Ateş?
Aynen arkadaşlar.
3 tur. Yani ediyor sana 10 dakika falan yani. Ha gel aşağı atla. Tamam.
Aha.
Aşağı atla. Gel buraya. Ha, tamam. Herkes burada abi. 100 kişi burada. Şuradan bak yapabilir misin bilmiyorum ama.
Alt şeye mi ineyim?
Evet. Aferin.
Ya burası dışarıdan gözüküyor.
Ne yapalım? Ne olacak ki? Şunların arkasına saklan. Penguenin mesela kafasına.
Ben şuraya saklanayım.
Bunlar hala yerinde duruyor. Bu maç beleş geçti.
Hala duruyor abi. Sanırım hala süresi var zannediyor.
Ateş bence videoyu durdurayım. Yani keseyim. Diğer maça saklayayım, tamam mı?
Aynen arkadaşlar, bu sefer başka.
Aynen. Aynen be, sıkılırsınız. Yani bekleyeceğiz, bir şey olmaz. O yüzden diğer maça. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Demin olmadı yani, boş geçti. O yüzden sıkılırsınız diye videoyu duraksattım. Diğer maça sakladım o dakikaları. Şimdi diğer maça.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Aa, bahçe çok iyi. Ağaça gideriz. Duvarın arkasına gideriz. Başka bir bug da var, onu da yaparım. Her şey yaparım.
Yeter ki sen ya da ben ebe ol.
Hayır. Arkadaşlar kendim kaçacağım. Yakalayacağım mı beni? Yakalayacağım mı? Surumcu Hammut.
Ne son?
Hammut. Hammut. Yakalayacağım beni.
Yok.
Aferin sana. Çekil be adamım.
Neyse ki senin nereye saklanacağını biliyorum. Aa tamam. Birkaç insan burada duruyor. İki kişi onları öldürebilirim. Bir atladı.
Neresi ya? Bir dakika bakayım oraya. Şu an beni görüyor musun?
Hayır, ben de çıkmadım.
Kaçın. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Ben çıkıyorum he. Hatta bir adam yanında, onu öldüreceğim.
Çıkıyor.
Bir adam öldürdüm. Erdem siz neredesiniz?
Söyleyemem. Söyleyemem.
Söylersin sen söylersin. Yapma ya, görüyorum ben bu işi. Neyse ki nerede olduğunu ben biliyorum. Hatta birini gördüm bile. Bir kişi daha öldürdüm. İki kişi öldürdüm şu an. Gittim bari. Ya bu kızlar nasıl çıkıyor bir yerlere?
Ben var ya çok iyi yere saklandım. İmkanı yok, bulamazsın.
Çok emin olma. Yakın mıyım şu an sana?
Bakayım. Yani. Aynen yakınsın.
Doğru mu?
Evet.
Ha, doğru. Ben buraya nasıl çıktım? He tamam. Anladım ben seni.
Sen bence yerleri bilmiyorsun galiba ya.
Ha, bu harita mı? Ben tam bilmiyorum da. Bakın bir adam pis üstüne atladım. Kaç kişi öldürmüşüm?
5.
6.
Hayır, 6 adam kaldı. 5 adam öldürdün.
Sen neredesin? Sana yakın mıyım?
Biraz.
Yaklaşıyor muyum?
Yok.
Yaklaşıyor.
<laughs> Daha çok uzaklaşıyorsun.
Oh, çok gizli bir yer buldum.
Neresi? Oo, ben orayı çoktan biliyorum.
5 kişi kaldı.
Arkadaşlar video duraklatacağım. Bir 10 saniye.
Neredesin ya sen?
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Evet, 20 saniye kaldı. Ateş hala beni bulamıyor.
Son bir kişi bulsaydım berabere kalacaktık sizle.
Ve çıktım yerimden. Neredeydim biliyor musun? İlk önce ileriye doğru gittim böyle fırının oraya. Sonra geri döndüm. Ebenin yani evin oraya gittim. Kuş yeri evinin oraya gittim geri. Sonra aşağı indim. Sen benim yanımdan sıyırdın. Sonra ben çatıya inip aşağı indim.
Erdem, hızlı bir şekilde yemen gerek.
Bu arada sen ya da ben olmaz.
Arkadaşlar devam ediyorum. Ben annemin sesi geldi.
Sen ya da ben.
Gorkemtan diye biri.
The top trin trun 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 trin tam arkadaşlar.
Selamun aleyküm abi. Hadi gel.
Erdem bak efsane bir yer buldum, gel.
Ben de efsane bir yer buldum. Gelsene Ateş.
Bak aşağı in, benimki daha efsane bak.
Abi çimlerin orası gördüm.
Duvarın içine geçebiliyorum. Ebe beni bulamıyor. Ben dışarıyı görüyorum ama dışarıya ebe görmüyor.
Abi niye? Abi çimin içinde misin sen?
Kimin içinde değilim. Kimin oradaki bir duvarın içindeyim.
Evet, şu duvarın içine saklanacağız. Heh, tamam saklandım. Sen beni şu an bulsaydın çok güzel bir yere saklandım. Şimdi bu aslında pro, ben niye böyle bir şey yaptım anlayamadım da neyse.
Erdem sen neredesin?
Ben böyle pro bir yerdeyim de.
Pro bir yer deyince anlatmış olmuyor. Ebe bana hiç yakın değil. Abi ebe birinin arkasında ama yakalamıyor. Hile var.
Huu, çıktım.
Ebe beni yenemeyecek herhalde. Bende 5 kişi kalmıştı. Ona ve bana bayağı uzak.
Sen hangi yerdesin?
Bu arada ben ebe bana baya yaklaştı aslında.
Sen ağacın içindesin.
Aynen.
Oraya giriliyor mu? Efe bak sanki geliyor he. Dikkatli ol. Bak uzaklaşıyor şu an.
Nerede lan şu an hiç bakamıyorum çünkü.
Tamam şu an uzaklaşıyor, uzaklaşıyor.
Huh, tamam. Son anda.
Bana doğru geliyor.
Yok. Sen neredesin? Çimin orada mısın?
Benim orada bir yol var. Onun içine girebiliyor.
Nereden daha kaçıyor? Mor renkli bir adam zehirlenmiş, yazık. <laughs>
Nasıl zehirlenmiş?
Mor ya, mor ya. Adam mor olduğu için zehirlenmiş gibi görünüyor. Adam mor çünkü.
Ha. Bizim abi ebe takılıyor bildiğimiz yani daha demin. O zaman.
Bir de pro altın dogu var da. Aslında petler daha bulmaya yarıyor. Yani petler yani görünüyor çünkü. Geri zekalı bulamadı bir. Kaç saat? 30 saniye sıçtık.
Bana geliyor mu?
Yok bilmiyorum. Bu son turumuz olsun Ateş.
Tamam arkadaş. Herhalde artık beni bulamaz.
Aşağı iniyorum ben. Arkadaşlar bu arada bu birazcık eğlencesiz bir videoydu ama bunun ikinci bölümü daha da eğlenceli olacak Ateş'le beraber ya da tek başıma. Ama Ateş'le beraber yapmayı daha da düşünüyorum. Yani daha da oranı daha yüksek Ateş'le <laughs> yapmamın.
Evet.
Bu sonunda bitirelim, tamam mı? Tam ebe yanımızdayken.
Ben oyundan çıktım.
Ben olursam belki devam edebilir.
Erdem.
Evet, ebenin yanında bitiriyoruz videoyu. Dur yerinde. Ateş dur yerinde.
Ben oyundan çıktım.
Ha, neyse. Kendim kapatıyorum videoyu. Umarım abone ve like atmayı unutmamışsınızdır arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. İkinci bölüm daha güzel olacak. Görüşürüz. Bay bay.